Merhaba, ben Halil Kılıç. Bu videoda size OpenSSL üzerinden CSR yani sertifika talep dosyası nasıl oluşturulur anlatacağım. Öncelikle bu videonun açıklamalar kısmında bırakmış olduğum OpenSSL indirme linkini açıyoruz. Buradan bilgisayarınızla uyumlu OpenSSL sürümünü indiriyorum. Benimki Windows 64 bit olduğu için 64 bit exe'yi indiriyorum. İşlem tamamlandı. Kurulum kısmından sözleşmeyi onaylayıp Next diyorum. İkinci aşamada OpenSSL kurulum yerini seçtiriyor. Burası önemli çünkü OpenSSL CMD üzerinden bu dosya yoluyla çalıştıracağız. Next diyorum. Burada da bin klasörünün altını seçiyorum. Next deyip install diyorum. Finish deyip OpenSSL kurulumunu tamamen bitiriyorum. Artık OpenSSL tarafı tamamen tamamlandı. Şimdi CSR'yi oluşturabiliyoruz. CMD'yi yönetici olarak çalıştırıyoruz. Eğer yönetici olarak çalıştırmazsanız CSR kodunu oluşturduğunuz zaman, CSR dosyasını oluşturduğunuz zaman size dosya oluşturmaya yetkiniz yoktur tarzında bir hata dönecektir. Yes dedim. OpenSSL üzerinden CSR oluşturmak için CMD'yi OpenSSL'e kurulmuş olduğumuz dosyanın bin dizinin altında çalıştırmamız gerekiyor. Yani ben C Program Files altında OpenSSL klasörü kurmuştum. Buradan bin klasörünün altına girip bu dizini kopyalayıp CMD'de çalıştırıyorum. CSR kodunu oluşturduğum zaman şu dosya alanına düşecektir. OpenSSL tamamen aktif hale geldi. Şimdi yapmam gereken CSR kodunu buraya yapıştırmak. CSR kodunu nasıl oluşturacağız? Bunun için pratik olsun diye bir program yazdım. Bunu da bu videonun altındaki yorumlar bölümünden linkine ulaşıp indirebilirsiniz. Programı gayet basit. Açıyorum. Benden domain adı soruyor. Örnek olarak halil.net'i veriyorum. Organizasyon şirket adı Teknoloji AŞ dedim. Departman, buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Bilgi işlem IT, BT. Ben IT dedim. City'de buradan İzmir'i seçtim. Oluştur dedim. Burada bana bir kod oluşturdu. Bu kodu kopyalıyorum. CMD'ye yapıştırıyorum.
Enter'ladığım zaman eğer herhangi bir hatanız yoksa aynı bu şekilde bir ekran görüntüsü alacaksınız. Dosyanın oluşturduğunu söylüyor. Klasörün altına baktığımda iki tane dosya oluşuyor. Bir tanesi private key dosyanız, bir tanesi CSR dosyanız. Bu CSR dosyanızla SSL sertifikası sağlayıcıdan talepte bulunabilirsiniz. Bu private key'inizle de gelen sertifikayı birleştirerek istediğiniz yere kurulum yapıyor olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.